Mesela ben bazı arkadaşlarımdan daha yakışıklıyım. Mesela ama benim yok.
Çok da ukalasın ha yani.
Mesela halbuki mesela benden az yakışıklı olanların var mesela. Acaba kendimi kendime niye o benim yok diyorum mesela.
Ha, ben daha çok yakışıklıyım diyorsun ama bakıyorsun ki öbürkü tipsiz.
Ha. Ama evet.
Ama onun kız arkadaşı var. Acaba Abdullah, sen daha böyle hani içine kapanıksın, ondan olabilir mi? Duygularını ifade etmiyorsun ya da karşı tarafa kendini yanlış anlatıyorsun, ondan olabilir mi?
Yani bilmiyorum ki.
Ya aslında bir ilişkinin başlaması için tip önemli değildir biliyorsun.
Girişkenlik biraz daha.
Ha?
Girişkenlik diyelim.
Girişkenlikten de ziyade hani anlaşabileceğin kişiyi bulmak. Kimi vardır? Yani hiç olmayacak biriyle bir ilişki yaşamayı düşünür, bir platonik aşk yaşar ama yanındaki o güzelliği fark etmez ve onu kaybeder.
Biraz da utangaç sanki, onun da etkisi var.
Sen utangaçsın.
Ya işte.
Sakinsin, temizsin, derli toplusun. Bir kere iyi niyetlisin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hiç böyle düşünme. Abilerin kızmazlar mı sana? Hani biz sen daha ben daha yakışıklıyım dedin ya, onlar değil dedin.
Yok yani ben genel olarak söyledim ya. Yani
Ama gerçekten yakışıklısın ya.
ama ben
Kaşın ayrı güzel, dudağın ayrı güzel, gözün ayrı güzel.
çok teşekkür ederim ama yani ben gerçeği söylüyorum yani. Ben belki o kadar olabilirim. Belki az bir şey onu kabul ediyorum ama ben şu an gerçeği söylediğim için
Senin çekingenliğini biraz yenmen gerekiyor.
evet. Yani işte o nasıl yenebilirim?
Ve anlaşabileceğin kişiyi bulman lazım. Senin kadar masum olan birini bulman lazım.
Evet. Bir de ben duygusal bir insanım. Yani mesela yeri gelir şiir bile yazarım.
Var mı yazmışlığın?
Yani yazdım ama şu an ya okumayayım yani.
Okuma canım sen.
Yani
Peki. Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Sen 5 gün kal burada, hiç utangaçlığın kalmaz senin.
çok teşekkür ederim, sağ olun.
5 günde geçer. <laughs>
Yani ben dediğim gibi burada beni ikilisi Miko'daki
Gel. Selam gönderecektin.
buraya gelmemde katkıda bulunan Cenk abi, Cüneyt abi ve Mehmet abi ile Şecati abiye kucak dolu selamlarımı yolluyorum.
Alkışlarla uğurluyoruz Abdullah'ı. Çok teşekkür ederim.
Bak.
Gel Abdullah buradan. Buradan, buradan, buradan.